Evet, barfiks nasıl çekilir veya barfiks'e başlangıç nasıl olmalı? Eğer belli bir çekiş kasları kuvvetine sahipseniz, ki öyle olduğunu düşünerek bu antrenmanı size veriyorum, o zaman işiniz biraz daha kolay. Öncelikli olarak barfiks'e çıkarken bir tane yükseltimiz olsun yerde ve sıçrama yapacağımız bir şekilde düşünün olayı. Yani sıçrayacağız ve kendimizi yavaşça aşağı bırakacağız. Tam tersi sıçrar, kendimizi çekmeye çalışmayacağız. Yavaşça bırakıyorum. Örneğin bu şekilde belli bir tekrar sayısına geldikten sonra işte 8 ya da 10 tekrar, ondan sonra kendinizi bırakıyorsunuz ya bir anda. O süreyi biraz daha uzatın ve biraz daha geç bırakmaya çalışın. Yani şu şekilde. Bu sizin yer çekimine karşı koymanız demektir ki aynı zamanda da kuvvetinizin artması demektir. Ve en sonuçta artık iyice kollarınız açılana kadar yavaşça inmeye çalışın. Şimdi ikinci bölüm. Kısa kısa çekmelere başlayabiliriz yukarıda kendimizi. Yani birleştiriyorum hareketi. 2-3 tane kısa çekişten sonra gene yavaşça kendimi aşağıya bıraktım. Bunun bu şekilde ilerlediğini düşünün. Artık çekişlerinizin de mesafesini büyüttüğünü düşünerek son bir hareket daha gösteriyorum. Ve bu şekilde seviye gitgide artar ve artık inebilir ve kendinizi yukarı çekebilir seviyeye geliyorsunuz. Ve yavaş yavaş bu işi rakamlar hep kafanızda olacak şekilde devam ettirin. Sonuçta
A portal. I travel through time. All my senses burn. The portal can learn.
çok rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Kendinize bununla ilgili bir zaman koymayın, sınır koymayın. Haftada 3 gün çalışmanızı yapın. Gün aşırı olsun, arka arkaya yapmayın. Barfiks çekmek göründüğü kadar zor değil. Kolay gelsin.